Bugün size şizofreni hakkında bilgi vermek istiyorum. Ben uzman doktor Etem Soyuçok. Şizofreni psikiyatrik bozukluklar içinde en ciddi olanlarından bir tanesidir. Psikotik bozukluk grubuna giren bir rahatsızlıktır. Yani kişi rahatsız olduğunun farkına varmaz ve özellikle hastalık dönemlerinde hastalığını kabul etmez. Bundan dolayı bu kişilerin tedavisi de çok zor olmaktadır. Her yüz kişiden bir veya üç kişide şizofreni görülmektedir. Erkek bayan oranı genelde birbirine eşittir. Sadece kişilerin kendi özel faktörlerine bağlı olarak bu oranlar değişebilir. Ancak genetik olarak ebeveynlerinden birinde şizofreni varsa bu yaygınlıkta olan yüzde bir üçlük oran on kat yükselmektedir. Şizofreninin sebepleri arasında bir sürü faktör söylenmektedir ama hiçbir zaman net olarak şu faktör şizofreninin sebebi denilememektedir. İşte stres faktörleri var, genetik faktörler var, biyolojik faktörler var, beyinle alakalı olabileceğini düşünülen faktörler var, enfeksiyona bağlı olabileceğini söyleyen faktörler var vesaire vesaire. Şizofreninin tanı kriterlerine gelirsek, hastalık süresinin toplam olarak en az altı ay olması ve biraz sonra sayacağım beş maddedeki belirtilerden iki tanesinin en az bir ay süreyle olması gerekmektedir. Bu maddelerin ilki halüsinasyon dediğimiz kişinin dış uyaran olmadan ve başka hiç kimse algılamamışken dışarıdan bir uyaran algıladığını ifade etmesi. İkinci madde olarak hezeyanlar geliyor. Bu nasıl olur? İşte kötülük bekleme hezeyanları dediğimiz, birileri beni takip ediyor, öldürecek tarzında. Kıskançlık hezeyanı dediğimiz kişinin eşinin kendisini aldattığını düşünmesi. Bunu aksi ispat edilmesine rağmen kişinin burada ısrar etmesi. Üç, dezorganize davranış veya katatonik davranış gibi. Katatonik davranış amaçsız, sabit, belli bir postürde durma davranışıdır. Kişi ne yapıyor, ne ediyor anlamakta zorluk çekersiniz. Dördüncü maddede dezorganize konuşmada da birbirinden kopuk, herhangi bir konuya varmayan, herhangi bir amaca varmayan konuşma şekilleridir. Bunda hem düşüncenin içeriği sınırlıdır hem de düşünce belli bir noktaya varmaz. Son madde olarak da affektif belirtiler dediğimiz agnozi, avolüsyon gibi veya affektif küntlük gibi kişinin duygulanımını ifade edilememesi veya anlaşılamaması veya kişinin duygulanımının iyice yerin dibine geçmesi gibi duygulanım halinin olması. Bu beş belirtiden iki tanesi varsa bununla beraber bu sıkıntılardan ötürü kişinin sosyal, mesleki işlevselliği bozulmuşsa, kendine öz bakım bozulmuşsa, bunu açıklayacak başka herhangi bir rahatsızlık tespit edilememişse bu hastalığa şizofreni diyoruz. Eğer kişinin halüsinasyonları Emir verici, yorumlayıcı veya kendi arasında konuşan sesler tarzında ise diğer hiçbir maddenin önemi olmadan tek bir madde tanı koymak için yeterlidir.